Bilmiyoruz biz de.
Motorcular 1000 lira abi. Veriler 1500.
Birine 1000 lira dedi, diğerlerine 1500 lira dedi. Hemen bu tarafa geçelim. Burada bu tezgahtaki ürünler gerçekten çok güzel. Hem şaka amaçlı hem böyle hediye amaçlı gerçekten çok güzel ürünler var. Bu tezgahta da mesela şuradaki bardakları görebiliyor musunuz bilmiyorum ama PlayStation kolu şeklinde, el bombası şeklinde, silah şeklinde, arkadaki de söylemeyeyim onu. Ve bayanlar için şurada fön tarakları var 300 lira. Saç şekillendiriciler 600 lira. Düzleştiriciler 250 lira modelleri var. Bayanlar için ürünler burada var bu tezgahta. Evet, devam edelim şöyle. Pardon. Şöyle bu tezgahta neler var bakalım. Bu tezgahta genellikle ikinciel ürünler mevcut. Sol tarafa geçeceğim. Biraz hızlı hareket ediyorum. Buraları biraz hızlı geçeceğim ama Feriköy Bomonti Bit Pazarı. Arkadaşlar yoğunluktan dolayı hareket edemiyorum. Kusura bakmayın, belki ekranda böyle bir donmalar, kaymalar oluyordur. Hemen fotoğraf makinesi sorduydunuz, kameralar. Bakın bu tezgahta birçok ürün var. Eski model böyle kameralar, fotoğraf makineleri görebiliyorsunuz. Şu şekilde yine gösterelim, sizler de görün. Pazar günü burası bit pazarı değil, antika. Burada atletler 3 adet 100 lira demiş. Bayan iç çamaşırları, takımlar 150 lira. Burada yine şu şekilde cüzdanlar var uzun. Çoğaltıcılar. PlayStation 3 bir tane kalmış, 2 taneydi, 1000 liraydı fiyatı değişmediyse. PlayStation 3 içeriye girer girmez sol tarafta 4. ya da 5. tezgah. İstanbul Bomonti Bit Pazarı burası. Gerçekten Türklerden çok yabancılar çok gelmiş arkadaşlar. Onu da söyleyebilirim. Buradaki kıyafetler genellikle parça başı değişiyor. 5 liraya da var, 10 liraya da var, 20 liraya da var. Parça başı 50 lira satan da tezgahlar var. İkinci elleri çok fazla göstermiyorum ama mesela şuradaki bayanlar mesela gördüğünüz gibi ikinciel ürünleri arıyorlar mesela. Tezgahlarda böyle parçaların arasından güzel ürünler çıkabiliyor. Temiz, güzel, kaliteli ürünler çıkıyor. Ve şarj kablosu olarak kablo arayışınız varsa bu tezgahta inanılmaz derecede her şeyin kablosu var burada. Şarj ünitelerini bulabilirsiniz. Şu şekilde gösterelim. Laptopunuz vardır, şarj kablosu yoktur, bir şey yoktur. Buradan gelip temin edebilirsiniz. İstanbul Bomonti Bit Pazarı burası. Hemen sol taraftaki ayakkabıları göstereyim. Şuradaki ayakkabılar birçoğu ikinciel. İkinciel ayakkabılarda genellikle orijinal çok fazla denk gelebilirsiniz. Biraz burayı hızlı geçeceğim. Aralar biraz çok yoğun, tezgahları çekemiyorum. Size de gösteremiyorum.
Yine sol tarafta erkek iç çamaşırları. Üçlü takımlar genellikle 200-250 lirasında satılıyor. Sağ tarafa burada parçalar var. Araç parçaları mı bunlar ne bilmiyorum ama. Şu, evet, araç parçaları var. Bu tarafı biraz çabuk geçiyorum çünkü burada pek sizin böyle ilginizi çekecek şeyler yoktur diye düşünüyorum. Biraz hızlı geçeyim diğer araya. Orada belki güzel ürünler bulabiliriz. Hemen devam edelim. Şöyle. Bakın mesela şurada bir dövme tezgahı var. 40 liradan başlıyor. Buradaki dövmeler de 40 liradan başlıyor. 300-350'ye kadar değişiklik gösteriyor. Bunlar geçici dövmeler. Onları da söyleyelim. Pardon. Hemen devam edelim ileriye doğru. Tezgahlarda arkadaşlar kış geldiği için montlar ikinci el ve sıfır olmak üzere piyasaya çıkmış durumda. Burada oyuncu klavyeleri 300 lira. Hemen sağ tarafta mouse'ları, mouse 200 lira. Kabanlar, ikinci el kabanlara ise 100 lira fiyat veriyor orada. Hemen arkamızdaki tezgahta. İstanbul Şişli Bomonti Bit Pazarı burası. Hemen sağ tarafta ise Stanley termoslar var. 600 liradan başlıyor, 1500 liraya kadar değişiklik gösteriyor bu termoslar. Hemen yanında ise mutfak, pardon çok özür diliyorum, banyo için burada aparatlar mevcut. Ve şu şekilde taşıma araçlarınızda bulunabilir termoslar mevcut, bardaklı. Hemen devam edelim biz. İkinci el kıyafet gerçekten çok fazla var. Özellikle bu arka kısımlarda. Evet, açık şu anda, bakın yoğunluğu görebiliyor musunuz bilmiyorum ama içerisi aşırı derecede bir yoğun bugün. Neden bilmiyorum ama bu saatte genellikle biraz yürüyüş yolu oluyordu en azından ama şimdi yok. Burada bayanlar için pijama takımları, sabahlıklar mevcut. Eşortman altları da var. Fiyatları da 100, 150, 250 arasında değişiklik gösteriyor. Ve sol tarafta ayakkabı, erkek ayakkabı modelleri olarak şöyle gösterelim erkek ayakkabılarını da. 900 lirayla 1500 lira arasında değişiklik gösteriyor buradaki tezgahtaki ayakkabı modelleri de. Hemen sağ tarafta ne var burada? İncik boncuk tezgahı burada var. Hemen biz devam edelim. Biraz daha ilerleyelim. Sol tarafta mesela şurada gözlükler var. Yani gözlükler A kalite, güzel kaliteli gözlükler ve yanında saatler, tabletler, tablet Samsung, iki tane tablet var ama biz Apple Ali'yi bulalım. O bize yardımcı olacaktır. Telefon kılıfları 50 lira. Normal kılıflar 50 lira. Diğer farklı modelleri olanlar 100 liradan satılıyor. Kırılmaz camlar 100 lirayla 200 lira arasında kalitesine göre değişiklik gösteriyor. Burası Bomonti.
Hemen buradaki tişörtleri gösteremiyorum. Orada marka ihlali yiyoruz. 100 lira tişörtler arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani V yaka ve bisiklet yaka tişörtler 100 lira. Hemen biz bir değişiklik yapalım şuradan hemen. Buraya geçelim. Buradaki çocuk eşofmanları 150 lira. Yarın açık burası gündüz. Şapkaları gösterelim. Hemen sol tarafta bayan iç çamaşırları takımlar 100 lira. Şapkalar 100 lira. Artı burada bayanlar için sabahlıklar var mesela 200 lira, 150, 250 lira, 250 lira. Arka taraftakiler 150 lira. Değişiklik gösteriyor fiyatlar. Yine tezgahlarda ikinci el kıyafetleri soramıyoruz ama 10 lira, 20 lira, 50 lira arasında değişiklik gösteriyor ikinci el kıyafetler. Sağ tarafta ise biraz daha antika ürünleri mevcut. Şu şekilde gösterelim. Antika için genellikle antika pazarına gelirseniz daha güzel ürünler denk gelir bulabilirsiniz. Ve bıçak bileme, bundan ben de aldım. İşe yarıyor mu? Evet yarıyor, gerçekten güzel. Ve parfümler, kalıcı parfümler 50 lira. Bu bıçak bilemeler de 100 lira. Yanındaki yana geçelim hemen. Drone 1300 lira mavi olan ve burada ışıklar var şu şekilde gördüğünüz gibi. Hem kırmızı, mavi ve normal led olarak. Selamünaleyküm, nasılsın, iyisin?
Abi sen nasılsın?
İyi ben de sağ olsun.
450 söyle bedava.
450 lira.
Piyasada 800.
Piyasada 800.
Pazarda da 800 gez. Diğer esnaflara sor 800.
Sende 450.
Bende 450.
200 watt solar enerji. Şarjlı.
Powerbank gibi de kullan.
Powerbank olarak da kullanabiliyorsunuz. 450 lira. Ve hemen yanında 3D yazıcıdan çıkmış ürünler mevcut. Hemen sol tarafa bakalım ve bir gitar var. Ama telleri yok. Gitarın kendisi burada, telleri yok. Akustik. Ürünler güzel ve burada tokalar, uçlar, yani genellikle kırtasiye ürünleri var. Sağ tarafta ise düşünen bayan varsa, yeşil giyerim diyen varsa bu ürünler sıfır. Burada şuradaki ürünler sıfır arkadaşlar. Şunlar sıfır. Bu sıfır. Belli. Bazıları ikinci el oluyor, bazıları sıfır oluyor. Yani o anlaşılıyor. Hemen devam edelim. Burası Bedavacı Mahmut'un yeri. Burada 100, 150, 200 lira değişiyor. Ve Bomonti Bit Pazarı'nda motor ürünleri satan Kılıç Motor. Kılıç Motor ürünlerini de burada hemen gösterelim. Selamun aleyküm, nasılsın? İyi ben de sağ olasın abi. Ne var ne yok?
İyi vallahi, ne olsun.
Ne tarz ürünlerin var? Ben de sana çakmak verecektim şimdi daha.
Ne ararsan var. Ne yapıyorsun?
Vallahi iyidir.
Şimdi burada arkadaşlar soruyor. Kasklar da mevcut değil mi?
Çantanın fiyatı ne kadar? Arkadaşlar sizden ricam Kılıç Motors 2017'den yazıyorsunuz ama bana kimin aracılığıyla geldiğinizi de yazın. Yani ben buradan soran arkadaşlara dönüyorum. Diyorum ki örnek veriyorum kask kaç para? Diyorum ki 4000 lira ama ben dükkan fiyatını veriyorum. Siz kimden geldiğinizi belirtirseniz ben ona göre fiyat veririm size.
Evet, canlı yayından gelenlere indirimimiz var.
Tabii, tabii.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Kasklar ne kadar diyor? 2 lirayla 4 lira arası, 4,5 lira arası değişiklik gösteriyor.
Aynen öyle.
En son bir video çekelim buraya.
Aynen öyle.
Kaskları bir gösterelim. Şimdi kasklara gelelim. Şu şekilde kaskları bir göstereyim hemen. Bakın motorcu yelekleri var. Arkadaşlar yağmurlukları deniyor. Bu yağmurluklar 200 lira. Bir dakika. Hemen şu şekilde biraz yoğun arkadaşlar. Bakın kaskları şu şekilde göstereyim.
2000'den başlıyor abi.
Kaskları görebiliyor musunuz? Birçok kask var. Mesela.
Şu şeyler, şu iki tane var ya.
Evet.
Çene açılıyor mu onlar?
Bu çene açık.
Bunun fiyatı nedir?
2500 içerisinde bu 4,5.
4500 lira. Güzel. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Eldiven fiyatları hepsini soracağız arkadaşlar. Buraya güzel bir video çekeceğim.
Sana söyleyeyim mi? İnce olması daha iyi.
En son burayı izlersiniz. Buraya ürünleri tek tek fiyatlandım. Yani fiyatlarını merak ediyorsunuz. Buraya güzel bir motorcu arkadaşlarımız var, izleyenler. Onlar için güzel bir video çekelim burayla alakalı. Hem fiyat bilgisi edinmiş olursunuz. İkinciel kıyafetler yine devam ediyor. İstanbul Şişli Bomonti Bit Pazarı burası. Dilim damağım kurudu vallahi. Eldiven fiyatı hepsini göstereceğim. Hepsini söyleyeceğim. Hepsini tek tek videoya çekeceğiz. Yakından da görmüş oluruz. Yakın çekim yaparız. Yine sol tarafta ayakkabılar var. Bazı tezgahlarda çok güzel ayakkabılar var. Bazı tezgahlarda çok uygun ayakkabılar denk gelebiliyorsunuz. Şu şekilde mesela Air Jordan ayakkabıyı görebiliyorsunuz. Hemen sağ tarafta ise burada ihracat fazlası ürünler gerçekten çok fazla. Mesela burada da 200 liraya mesela bir tezgahta ayakkabılar mevcut. Avcı yeleği görmedim de motorcu yeleği var burada. Avcı yeleğini Esenler'de gördüm. Esenler bit pazarında. Orada tam girişte solda kamp ürünleri satan bir tezgahtar abimiz var. Hemen devam edelim. Diğer tarafa geçelim. Bu tarafları biraz es geçiyorum. Çok fazla üstüne durmayalım ama sol tarafta şöyle çok güzel bir tablo var. Bu tabloda yapboz ama yapboz şeklinde bir tablo.
Hemen sağ tarafa bakalım. Sağ tarafta ise küpelerden tutun da kolyelere, bilekliklere kadar birçok ürünü de şu şekilde siz de görebiliyorsunuz. Ve hemen sol tarafta takım halinde satılan şampuan ve kremlerini de görebiliyorsunuz. Tarağıyla birlikte satılan şampuan da var. 130 lira. Arkadaşlar tarak zaten, merhaba. Tarak zaten kendisi 80-90 lira. Tarağın zaten normalde 130 lira burası. Şu şekilde takım görebiliyorsunuz. Bomonti. Elektronik sigara burada soramıyoruz maalesef. Çok özür diliyorum. Çünkü bize ihlal geliyor. Ev terlikleri.